Bu içerik, özellikle 50 yaş üstü bireyler için tasarlanmıştır. Çünkü cinsellik ve yakınlık, belirli bir yaşla sınırlı olmayan, yaşam boyu devam eden önemli unsurlardır. Kariyerim boyunca, kendini keşfetmenin algısının tabu olarak kabul edilmesinden, çoğu yetişkin için sağlıklı ve doğal bir uygulama olarak görülmeye başlamasına kadar büyük bir evrim geçirdiğini gözlemledim. Ancak, bu kişisel anı partnerle paylaşmaya geldiğinde, şüpheler ve hatta bir miktar tereddüt ortaya çıkabiliyor. Bu tamamen normal bir durumdur ve bu süreçte dikkat edilmesi gereken birçok önemli nokta bulunmaktadır. Çiftler arasında bu tür sorulara yanıt bulmak için konuyu farklı açılardan ele almamız gerekiyor. Psikolojik, cinsel ve tıbbi perspektiflerden, hepsi de bilimsel kanıtlar ve saygın araştırmalarla desteklenmiş olmalıdır. Psikolojik açıdan, çiftler arasında yapılan ortak kendini keşfetme, açık ve dürüst bir iletişim kurulduğu sürece birçok fayda sağlayabilir. Bir çiftin birlikte bedenlerini keşfetmeye karar vermesi, güveni ve duygusal yakınlığı güçlendiren güçlü bir yöntem olabilir ve bu süreç, ilişkinin her iki tarafı için de tatmin edici bir deneyim haline gelebilir. Cinsel psikoloji alanında yapılan araştırmalar, istekler ve fanteziler hakkında açıkça konuşabilen çiftlerin, hem duygusal hem de fiziksel olarak daha tatmin edici bir ilişkiye sahip olma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Journal of Say Marital Therapy dergisinde yayımlanan bir araştırma, ortak kendini keşfetmenin, çiftlerin birbirlerini daha iyi tanımalarını sağlayan ve her iki tarafında bedenlerinin farklı uyarıcılara tepkilerini öğrenebildiği güvenli bir alan yarattığını belirtmektedir. Bu da, genel anlamda yakınlığı zenginleştirebilir ve ilişkinin her iki tarafı için de yeni ve heyecan verici zevklerin kapılarını aralayabilir. Bu eylemi paylaşmak, sadece yeni zevk deneyimlerinin kapılarını açmakla kalmaz, aynı zamanda ilişkinin diğer yönlerinde de iletişimi geliştirebilir. Davranış psikolojisinde, ortak olarak paylaşılan kırılgan anların, örneğin çiftler arasında yapılan kendini keşfetmenin, duygusal bağları güçlendirdiği bilinmektedir. Bu tür bir yakınlık sadece fiziksel temasla sınırlı değildir. Aynı zamanda birbirini kabul etmek, derin arzuları tanımak ve paylaşmak, yargılanmaktan korkmadan, duygusal bariyerleri yıkmaya, empatiyi artırmaya ve karşılıklı anlayışı teşvik etmeye yardımcı olabilir. Bu süreç, çiftler arasında daha derin bir bağ kurulmasına ve ilişkinin her iki tarafı için de daha anlamlı hale gelmesine katkıda bulunabilir. Ancak, bazı insanlar için bu eylemi paylaşmak, özellikle kendini keşfetmenin utanç verici veya uygun görülmediği çevrelerde yetişmişlerse, güvensizlikler veya rahatsızlıklar yaratabilir. Bu gibi durumlarda, çiftlerin sınırlarını, beklentilerini ve isteklerini konuşmak için zaman ayırmaları, kendini keşfetmeyi hayatlarına dahil etmeden önce çok önemlidir. Anahtar, bunu kademeli olarak yapmaktır.
her iki tarafında duygusal iyilik halini ön planda tutarak ilerlemek gerekmektedir. Bu süreçte sabır ve anlayışla hareket etmek, her iki tarafında kendini rahat hissetmesini sağlayacak ve uygulamanın olumlu etkilerini maksimize edecektir. Cinsel açıdan baktığımızda, kendini keşfetmenin zevk ve bağlantı açısından ne gibi etkileri olduğunu incelemek gerekir. Çiftler arasında yapılan ortak kendini keşfetme, yakınlığı çeşitlendirmek ve rutinden çıkmak için güçlü bir araç olabilir. Bu anları paylaşmak derinlemesine erotik olabilir ve cinsel hayata çeşitlilik katabilir. Ayrıca, yeni zevk biçimlerini keşfetmek için bir fırsat sunar. Gözlemleme ve karşılıklı öğrenme burada anahtar rol oynar. Çift, birbirinin tepkilerini gözlemleyebilir ve nasıl daha spesifik şekilde uyarılabileceklerini öğrenebilir. Bu, karşılıklı bir öğretim eylemi olduğundan, daha yüksek bir tatmin ve partnerin bedenini daha derinlemesine tanıma ile sonuçlanabilir. Bu süreç, her iki tarafında cinsel tatminini artırarak, ilişkinin genel kalitesine olumlu katkılar sağlayabilir. Nörobiyolojik açıdan baktığımızda, bir kişi kendini keşfederken beyni, zevk ve ödül hissiyle ilişkilendirilen dopamin gibi kimyasallar salgılar ve endorfinler salgılanarak iyi hissetme ve stresi azaltma sağlar. Bu uygulama çiftler arasında yapıldığında, beynin ödül sistemine olan etkisi daha da artabilir çünkü zevk hissi partnerin varlığı ile ilişkilendirilir ve bu da duygusal bağları pekiştirir. Beyindeki bu kimyasal tepkiler, ortak kendini keşfetmenin çiftler arasındaki bağları güçlendirmeye ve ilişkinin genel memnuniyetini artırmaya nasıl katkıda bulunduğunu açıkça göstermektedir. Bazı araştırmalar, zevk üreten aktiviteleri birlikte yapan çiftlerin, ilişkilerinde genel olarak daha yüksek bir memnuniyet yaşadıklarını göstermiştir. Bu da, ortak kendini keşfetmenin sadece bireysel değil, aynı zamanda çiftler arasında da önemli faydalar sağlayabileceğini ortaya koymaktadır. 50 yaş üstü bireyler için ortak kendini keşfetme özellikle faydalı olabilir. Çünkü yaşla birlikte hormonal değişiklikler, kronik hastalıklar veya ilaçların etkileri nedeniyle cinsel fonksiyonlar etkilenebilir. Bu dönemde çiftler arasında yapılan kendini keşfetme, sadece uyarılma tepkisini sürdürmeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda erojen bölgelerin hassasiyetini artırabilir ve cinsel fonksiyon kaybını önleyebilir. Örneğin, kadınlarda kendini keşfetme pratiği, doğal kayganlığı artırarak vajinal kuruluğu hafifletmeye yardımcı olabilirken, erkeklerde prostat sağlığını destekleyebilir ve bölgedeki kan dolaşımını iyileştirebilir. Bu tür faydalar, yaşlı çiftlerin cinsel sağlığını korumalarına ve cinsel yaşamlarını daha tatmin edici hale getirmelerine yardımcı olabilir. Öte yandan, bazı tıbbi yönleri ve olası riskleri de göz önünde bulundurmak gerekir. Çiftler arasında yapılan kendini keşfetme güvenlidir. Her iki taraf da bu pratiği rahat hissederse ve diğer fiziksel temas biçimlerinin yerine geçmeyip tamamlayıcı olarak kullanılırsa.
İlişkide baskı veya manipülasyon yaratmaması için bu uygulamanın bir zorunluluk ya da ilişkiyi kontrol etme aracı haline gelmemesi önemlidir. Taraflardan biri istekli veya rahat hissetmiyorsa, kararına saygı göstermek gereklidir. Rıza ve karşılıklı saygı, pratiğin sağlıklı ve keyifli olabilmesi için esastır. Ayrıca, yanlış anlamaları veya tatminsizlik duygularını önlemek için açık ve samimi bir iletişim sürdürmek hayati önem taşır. Ortak kendini keşfetme alışkanlık haline geldiğinde, bu uygulamanın ilişkideki diğer yakınlık biçimlerinin yerine geçip geçmediğinin farkında olmak gerekir. Bu bağlamda, seksologlar, kendini keşfetme ile diğer sevgi ve yakınlık ifadeleri arasında bir denge kurmayı önerirler. Böylece ilişkinin her yönüyle tatmin edici kalması sağlanır. Sonuç olarak, çiftler arasında yapılan kendini keşfetme, yakın yaşamı zenginleştirebilir ve duygusal bağları güçlendirebilir. Ancak bunun için saygı, rıza ve açık iletişim bağlamında gerçekleştirilmesi gerekir. Her çift için tek bir formül olmamakla birlikte, en önemli şeyin her iki tarafın da birlikte keşfetmekten rahat ve memnun hissetmesi olduğu unutulmamalıdır. Yakınlık, özellikle olgunluk döneminde ilişkinin temel bir parçasıdır ve korkular veya tabu sebepleriyle engellenmemelidir. Olgunluk döneminde cinsellik sadece mümkündür değil, aynı zamanda derinlemesine tatmin edici olabilir. Unutmayın ki, kendi bedenimize ve partnerimizin bedenine olan bilgi ve saygı, dolu dolu bir yakın yaşam için anahtardır. Bir sonraki videoda, bilgelik ve saygıyla birlikte yakınlık ve sağlık konularına devam edeceğiz. Görüşmek üzere.